Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla birlikteyiz. Evet, Gökhan Reis'le gene sizler için yağmur, çamur, kış, fırtına demeden geldik arkadaşlar. Şimdi havada iki tane şekerimiz var. <clears throat> Gökte o kadar güzel bir şeye gelmiş ki artık kümese giremiyor oyundan arkadaşlar. Yerden 20 santim ayağını kestim mi
Şekeri iyi sıka düşmüş.
fırlıyor. Şimdi hazır şöyle.
Mutlu, bu 10 gün sonra falan hazır olur. Üstteki şekeri var ya. Sağlam oldu.
İnşallah abi.
Ama hayvanlar ıslanmış ya.
Abi gece bütün gece durmadan yağmur yağdı.
Evet. Üç kardeş havada.
Benim de bütün ayakkabıları ıslatmış. Bunu kuru diye giydim. Bunun da içi ıslakmış. Şimdi ayağım komple ıslak, buz gibi.
Yok canım.
Vallahi.
Vallahi ben dün tahmin ettim yağmur yağacağını.
<laughs> Şöyle bir romatizmalarım var.
Allah'tan bir tanesini içeri almışım.
İçeri.
Öbür benimkiler de ıslak.
Ansızın yakalandık abi ya.
Arkadaşlar burada nasıl biliyor musunuz hava? Mesela böyle havada hiç bulut olmadığını düşünün. Böyle güneşli. Şöyle bir bakıyorsunuz, şuradan bir kara bulut geliyor. Yarım saate tedbir aldınız aldınız, almadınız geçmiş olsun. Yarım saat sonra bir boşaltıyor o yağmuru.
Aynen öyle. Her yer çamur göl.
Her yer çamur. Evlerimizde mesela iğne deliği olsun, pencere kenarlarında, çatılarda iğne deliği olsun, oradan bile su giriyor.
Kuşların da bulunduğu yere hem benim kümese hem bu kümese hem fantomcunun kümese girmiş arkadaşlar.
Evet.
Onunla ilgili Gökhan abi şimdi size o tehlikelerden bahsedecek. Eğer kümeste nemi, rutubeti önlemezseniz ne gibi şeylerle karşı karşıya
Ya abi, kışın en kötü şey, bir kuşçunun en kötü başına gelecek şey kümese su girmesi arkadaşlar. Yani ne yapın edin, kümese su girmesini engelleyin. Bir, ikincisi hava almasını muhakkak ve muhakkak sağlayın. Eğer onları yapmazsanız kuşlarınız ne kadar sağlıklı olursa olsun, aşılı olursa olsun o kümeste muhakkak hastalık olacaktır.
ve kesin de götürüyor yani silsile halinde.
Götürür abi, leş gibi kokuyor, asit ya.
Arkadaşlar insanın da en büyük düşmanı biliyorsunuz bu ciğer hastalıklarının %80'i nemli, rutubetli evlerden dolayı.
Evet. Abi bak, bizim evlerimizde diyelim ki nem var, rutubet var. O yine bir şey değil. Bu güvercinlerin o dışkılarındaki asit kokusu var ya, asit.
Evet.
Lan arabanın boyasını kaldırıyor, yakıyor. Senin ciğerlerini mahveder.
Vallahi tarlaya attım mı şeyi yakıyor da.
Tabii. Mesela ağacın altına koyuyorsun. Yok, şekeri görüyor musun? Nasıl kapatmıyor yerini? Bak.
Üstteki büyük olanı erken söküldü. Abi gözünü alıyor insanın bu havaya.
Evet. Güneş bulutlara vurdu mu parçalıyor ışınları.
Evet.
Şimdi sevgili dostlar. Dediği gibi Gökhan abinin kümesinde neme rutubete dikkat edin. Ben de hemen bugün önlemleri almaya çalışacağım. Benim kümesin çatısı var. Normal şartlarda benim kümese hiçbir şekilde su girmiyor ama önü delikli sac olduğu için arkadaşlar yağmur ister istemez yandan vuruyor. İçeriye suyu alıyor.
Ya bir kere arkadaşlar kışın ızgara muhakkak ve muhakkak, yaz kış muhakkak kullanın. Izgarasız kümes kalmasın. Bak bana video atıyorlar abi, kuş hasta bir bakar mısın diye. Ya gönderiyor ya, yemin ediyorum içler acısı ya kümes. Ya diyorum ki arkadaş lağım faresini koy içeri, orada o bile hasta olur.
Ölürdü.
Ya ölür ya. Ya yemyeşil her yer. Bok içinde, pislik içinde, ıslak. Sonra diyor ki bana abi bu kuşun neyi var? Videoyu atmış. Ya kardeşim ızgara kullanın diye yırtınıyorum ya. Kullanın kardeşim. Pahalı bir şey değil. Buna bakıyorsanız paraya harcayın, para harcayın. Milyon dolar değil ki bu ya. Metrekaresi taş çatlasın 200-250 liradır.
Şu an dün sordum abi 175 liraymış.
Tam 250 olsun hadi iyisi. Abi ortalama kümesler 4 metrekare, 5 metrekare ya. 500 lira 1000 lira para vereceksin. Senin hayvanın sağlığından daha mı kıymetli?
Ondan sonra ilaca dünya kadar para veriyoruz ya.
Evet. Verin kardeşim. Alın. Izgara alın. Ondan sonra aldığınız ızgarayı su alsın almasın. Yere dökün kireci ızgaranın altına.
Toz kireç.
Toz kireç. Dökün abi ya. O kireç o kümesteki rutubeti, dışkıyı, suyu, nemi her şeyi alır. İçeride güzel ferah bir koku olur. Nemi alır. Kimisi talaş koyuyor. Kimisi talaş koyuyor kümese. Talaş kurutmaz kardeşim. Talaşın altı üstünü kuru zannediyor. Altı hep yaş olur. Karton kurumaz. Talaş kurumaz. Gazete kurumaz. Hiçbir şekilde sen onu kurutamaz. Ama kireç kurur.
Gazeteyi koyuyorsa çok portatif olması lazım. 3-4 güne bir değiştirecek en kötü. Arkadaşlar bunun ciğerlerini açmaya çalışıyoruz. Yavaş yavaş.
Ciğerleri açık.
Evet.
Bunun ciğerleri açık da arkadaşlar bu ikinci uçuşu içeriye sokarken bir daha kalktı. Şekerleri de yanına katayım dedim. Bir de gece burası su almış. Yağmurda hayvanlar ıslak. Bak bak bak. Ah be kızım.
Güzel düşüyor.
Aferin.
Aferin sana.
Arkadaşlar şimdi <clears throat>
Kireç ne kadar lan? Çuvalı pahalı bile değil ki ya. 25 kilo alsan bir kış yeter adama. İki kış yeter.
yeter yeter abi, 25 kilo az değil. Zaten çırptım bir bardak filan bir kümese bir seferde dökse yetiyor.
Ya kümese su girmezse eğer, su girmediği sürece sıkıntı yok. Izgara kullanmasan da sıkıntı yok. Kullanın ama kullanmasanız da sıkıntı yok. Ama su girdi mi bitti. Yani bir bardak su dökmeniz bile yeterli. Emin olun arkadaşlar. O yüzden yapın ya. Yani çok para değil ya. Bakmayın o zaman abi. Yani bir ızgara alıp şöyle 2 metrekare bir ızgara alıp kuşun altına koyamıyorsanız beslemeyin arkadaş kuş.
Yani yazık günah.
Yazık günah hayvanlara ya.
Abi biraz şekerlerden bahsedelim. Bu hayvanlar.
Abi şekeriler neyinden bahsedeyim? Şekeriler biliyorsun bende 3 soy şekeri var. Bir tanesi takkalı şekeri dişi. Bir tanesi benim oynattığım şekeri dişi. Bir de Ankara'dan Ramazan'ın gönderdiği erkek dişi. Erkek. Takkalı erkek. Benim oynayan şekeriden ayrı yavru alıyorum. Takkalı anneden ayrı yavru alıyorum. Ramazan'ın gönderdiğinden de senin uçurduğun şekeri yok mu?
Evet.
Öbür arsada oynayan şeker. Onunla onu eş ettim birbirine. Bunlar onun yavruları.
Aynen öyle.
Bir. Bak. 3 şeker. Bunlar onun yavrusu. Senin oynattığın şekerinin soyu ayrı. Benim orada oynattığım dişi şekerinin soyu ayrı. Ben dişi şekerimin yavrularını hiç uçurmuyorum. Çıkanı çünkü o biraz sıkıntılı bir kuş. Şey yapmıyor. Yumurtluyor, yatmıyor namussuz. Sürebildiğimi sürüyorum. Anladın mı? O mesela kümesteki beyaz onun. O takkalı şekeri onun. O güzel bir şekeri onun. O soyu olduğu gibi hiç ne uçuruyorum, ne veriyorum, ne satıyorum. O kuşlar öyle kalıyor. Bir de takkalı dişiden çıkanlar kalıyor. Bunları da işte uçuruyorum. Daha şu an hiç şekeri satmıyorum yani.
<clears throat> İndi indi abi. Abi bunlar kaç aylık oldu şu anda aşağı yukarı?
Bunlar ne zaman aldım ben bunları biliyor musun?
Geçen yazın sonunda uçuyorlar mıydı?
Yıl olacak Mutlu. Daha bir yıl olmadı bunlar çıkalı.
Diğer tarafta uçuyor muydu abi bunlar?
Bir tanesini uçurdum, tamam mı? Benim orada.
Hı hı. Şuraya biraz.
Ama evin yavrusu olduğu için oradan kalktı eve geldi. Oradan kalktı eve geldi. Kuşu uçuramadım abi.
Sonra Ali abi burada uzak ya.
Hı hı.
Dedim Ali abi sen al bunu. Bu kuşu uçuramıyorum ben bunu. Dedik Gökhan veriyorsan bir takım bari koyalım. Tamam dedim. Bu ikisini de buraya getirdim. Gök'ü de geçen sene orada uçurdum. Tam taklayı döndü, sıka düştü, sıktan çıktı. Buraya getirdim. Üç kardeş buradalar.
Evet.
Bunların hepsi kardeş ama aynı şey değil. Dönem değil. Gök en büyüğü. O sık takla atan bir altı. O az takla atan da onun bir altı. 3 jenerasyon yani.
Abi bunların toplam şu anda uçum süresi ne kadar oldu? Ne kadar da patladı bunlar? Yani taklayı çevirdi.
3 ay.
3 ayda taklayı çevirdiler.
3 ayda. 3 ayda bu hale geldiler. 3 ay öncesine kadar hiç uçmadı bunlar. Gök hariç.
Arkadaşlar şekerler gayet irice olmuş. Neredeyse bir eke kuş pozisyonuna gelmiş. Yani yavrulu.
Şimdi bu şekerle nire olması babadan kaynaklı. Bu 6 yavrunun 5'ini erkek verdi. Bunların yumurta kardeşi, üçünün de yumurta kardeşi benim kümeste şu an. Evde. O sen geçen gördün ya abi ne biçim rengi çıkmıştı. O da bunlardan birinin kardeşi.
Maşallah. Abi on çok güzel ya.
Gök'ün kardeşini biliyorsun zaten. Aynı dönem getirmiştim.
Evet.
O da şimdi anne takkalıyla eş aldı.
Şimdi o tonaj çok iyi. Erkeğin tonajı.
İyi tonajları ayırıyorum damızlığa.
Yani öyle yeni bir yavru çıkarsa bizi görürsün abi inşallah.
Ha? Vallahi birader en beğendiğim yavru rengi şeyde çıkıyor. Oynayan şekeri de çıkıyor.
Hepsi oynuyordu abi dişilerin.
Ya.
3 dişi var. Üçünü de oynattık.
Üçü de oynadı da benim uçurduğum oynayan var ya o.
Düz, düzüm.
Ya o kuşun bende ayrı bir yeri var yani.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Sinan Bey ne yapıyorsun ya?
Ama onun şeyin tonajı çok iyi abi.
Eyvallah.
Öyle bir dişi ya da erkek çıkarsa yani kümese.
Tonajı değil mi? Hangisini?
O sana gösterdiğim var ya böyle bol kırçıllı bu boz beneklinin şekeri versiyonu.
Ha, tamam. Onları şimdi bir kümes yapıyorum. X bir yerde. Betondan. Şimdi damızlıkların hepsini oraya götüreceğim. Benim showroom olacak şey, bahçe. Oraya 4 takım, yani 5 tane şey, 5 takım yani 10 tane falan kuş koyacağım. Geri ne varsa herkesten kuşlarımı topluyor. Polisten, Sinan'dan, Vırt'tan, Zırt'tan, kimde neyim varsa hepsini toplayacağım. Hepsi bir arada duracak. O zaman şu an şeydeler. Eşleşmediler henüz. Onlar birbirine eşleşti mi bunlardan çok çıkacak. Zaten bir yavru böyle veriyor mutlu. Bir yavru koyu veriyor. Bir yavru böyle veriyor, bir yavru koyu veriyor.
Evet. Ben şimdi bir tane limon çıkarttım. Böyle kitap gibi kırçıllı limon.
Hı.
Sendeki de kırçıllı şekeri. <laughs> Yani o bendeki dişi.
Erkek mi? Dişi mi sen? Tamam erkeği vereyim.
Ama nasıl biliyor musun abi?
Al yumurtasını.
Kız güzeli ya. O kadar güzel ki böyle şeyi tam senin sevdiğin ayarda. Duruş, fizik.
Limon mu?
Evet.
Vallahi birader.
Kız güzeli.
Bunları artık üreteceğiz Mutlu.
Evet.
Bunlar olacak soy olarak. Canoları artık şey yapıyorum ya. Canoları çok karman çorman oldu artık. Canoları çok kırdık. Öz yavrulardan bir tane bende var. Bir tane sende var.
Aynen öyle.
Bir takım daha var Sinan'da. Bir takım da şeyde var. Poliste var.
Bir takım birader de var.
Onların yavruları var şu an. Ha. Daltonlardan üreteceğim. Şekerlerden üreteceğim. Bir de şey var. Baba Boz vardı ya. Baba Boz'un soyundan olan bir takım var. 4 tane, 4 soy var. 4 soy uçuracağız.
Canavar arkadaşlar. Bende Özlem var. Dişi. Güzel bir dişi var. Çok güzel. Takkalı. Birebir direkt Cano'nun son yavrusu. Ondan sonra daha yavrulamadı zaten. Değil mi Gökhan abi? Yaşlığına denk geldi.
Yok yavrulamadı o. Son yavru.
Son yavru bendeki arkadaşlar. Ona da ben sahip çıkıyorum. Elmas gibi duruyor şeyde yukarıda. Onu orada üreteceğim. Şeker şimdi.
Ha Sinan kümesin içi böyle mi? Vallahi iyi yapmış ha.
Ne mi?
Buna var ya.
Sağlık ocağın kaçta mı açık ya?
Bir tane daha atman lazım Sinan.
Nasıl?
Vallahi 4'e kadar filan abi.
Böyle mi?
Ortaya. Niye diyeceksin?
Bu sen abi bunu yeni mi aldın?
He, yeni aldım evet.
Kaç kayma?
Bunu 5000 nakliyesiyle 5200'e mal oldu.
Gerçekten mi? 5000 lira mı verdin buna?
Hı.
Abi malzeme pahalı.
Ana, iyi para lan.
İyi.
Bunu ortaya bir tane daha atman lazım.
Nasıl?
Şuradan, şuradan şuraya, buradan oraya.
Şöyle mi? Hı.
Bunu adam niye atmış biliyor musun bu altı? Bu yamulmasın diye atmış.
Evet.
Sen 40'a 40 alacaksın. Bu 20'ye 20. 40'a 40'lar kalın biliyor musun?
Hı.
Kalından bir tane böyle bir tane şöyle atacaksın. Bunun içine zemine yürüdüğün zaman pat pat hepsi dökülür.
Hı.
Abi yalnız kaynağı eşit değil. 40'a 40 oturtamaz altına. Gene bunun aynısını alsın. Alttaki çıkınlı ya, kaynak yapamaz.
Yok yok 40'a 40 alır.
Bu kaça kaç Gökhan?
Bu 20'ye 20 bu. 2 santim yani.
20.
40 dediğin 4 santim, bu 2 santim.
Yok ya bu 3 santim abi.
3 yoktur ya.
3 ya.
3 mü?
Tabii canım. Şu 2 bak Gökhan.
Ha evet. 3 3 bu. Neyse ne işte ya, ona göre aldım ya.
36.
Ne bileyim demirci miyim ben ama.
Şöyle.
<laughs>
Ya şimdi ona kaynak makinesi nereden bana para?
Bende var lan.
Var mı sende?
Var tabii canım.
Profil lazım şimdi.
Elektriği nereden alacak?
Oo sen de onu almayayım. Bunu ne yapacağım bunu? Tamam al ne yapacaksın? Kaynak yok. Profil de yok. Ne koyacağım bunun içine?
Tahta vidalarım.
Elektriği nereden alacak?
Ne? Ulan oğlum bu da tam ölücü ya.
Elektriği nereden alacak?
Vallahi ölücü ya.
<laughs>
Tahta kırılır lan. Bastın mı kırılır.
Ne ya?
Yamulur.
Öyle de girer buna ya.
Tabii canım. Yapıyorsan düzgün bir şey yap.
Öyle girer buna.
Hayır kapatacağız. Nasıl gireyim fare?
Yapmıyorsan 3000'i bende. <laughs>
<laughs>
Altına bir kalvenistel al bence.
Evet. Ben de öyle düşünüyorum Gökhan.
Zemin komple dışkı yere insin. Bunu da yerden kaldır abi. Şeyle, kaldırım taşlarıyla.
Ben.
Galvanizin fiyatı ne oldu acaba ya?
Hiç yok biliyor musun?
Ben de alacağım da bilmiyorum abi.
Temizleme derdi olmaz Sinan abi.
Ya ben de diyorum ki şu malzemeyi altında şey çıkartayım ya fazladan.
Ağacı koyayım diyorsun ha. Ha,
Şu şey var ya, neydi Gökhan bu?
Su
Su
Metre
kontrolü.
kontrası.
Su kontrası.
Ha. Onu koyacaksın değil mi?
O sağlam olur.
Evet.
Daha sağlam olur değil mi?
Aynen.
Ama sen bunun altını beslemezsen kırılır ya.
Kırılır.
%100 kırılır yani.
Ben de biliyorum.
Nem, rutubet, nem, rutubet. Çürür o.
Bunu bir de Sinan buradan alalım bunu.
Kontray mı?
Bunu.
Ha bunu alacağız ya.
Bunu alalım. Şura ara var ya.
İçeriye.
Şuraya dayayalım.
Aynen.
İçeride gömülü kalsın. Çok dikkat çekiyor.
Alalım. Çok hafif ya. 3 kişi indirdik. Öyle göründüğü gibi değil yani.
Sen o zaman bunu parçalayacaksın mı?
Abi onu şey yapıyoruz Gökhan. Vidalı bu. Ben baktım. Şey değil yani. Bak şuralarda vidalar var görüyor musun?
Gördüm.
Vida atmışlar hep.
Buradaki kuş sayısı azalmış.
Vidalar sökeceğiz abi.
Şimdi yok. Ben ne düşündüydüm biliyor musun?
Sökeceğiz.
Ben ne düşündüydüm biliyor musun?
İçine mi döşeyeceğim?
Bunu böyle kaldırdım.
Kuştaki güzelliğe bakma şunu.
Böyle kaldırdım.
Evet.
Ortaya. Bunun ayakları sök. Bak bunu getiriyorsun. Direkt bunun üstüne de oturtuyorsun. Tam buradan sıfıra sıfır yanaşıyor. Şuradan da vidaları bir açıyorsun.
Evet.
Bu sana oldu kutu.
Ben de ama biliyorum bunları söküp dıştan atalım. İçi dümdüz olsun.
Yamalı eşek gibi olur o zaman. Göze güzel değil.
Hayır dışı değil, bize içi önemli.
Lan bir şey olmaz lan. 4 tane tahtadan ne olur?
Göz koyacağız ya, onlar hep sıkıntı olur.
Sen bunu kullanacak mısın?
Evet şey yapacağız ya. Çiftli yeri o yavrular alıp oraya atacağız.
Bunun birini al. Biri bunda dursun. Biri bunda dursun. Bak ortasında delik ya.
Niye?
Temizlik memizlik yaptığın zaman
İçine girelim. He.
ama bunu söktün mü hiçbir şey kalmaz ki. Vidalı mı bu da? O da mı vidalı?
Sen bu kümese folluk.
Ha, o da şuradan vidalamışlar Gökhan. Bal şey sürmüş.
Şuradan mı vidalamış? Dur bakayım.
Tutkal sürmüş. Bak yapıştırma görüyor musun bak Gökhan.
He. Bunun neyse bu malzeme çok kaliteliymiş ya.
Bu malzeme çok iyi bir malzeme.
Çok kaliteli ya baksana.
Bunu ne olarak kullanmış bunu?
Ama bunu sen bundan folluk mu yapacaksın?
Mermi gibi.
Yok ya. Eş.
Diş şey yap çitli.
Yok abi.
Ha.
Burası ABD'ye mi geçiyor sanki ocağı?
Eşhane. Hı.
Ne?
Şunu iptal edeceğiz.
Ha.
Kaldıracağız. Bunu şuraya koyacağız. Bu kümesi buraya alacağız ya şuraya.
Hı hı.
Bunu da birleştireceğiz buna. Şuradan şey açarız gerekirse. Gerçi varmış hava yeri.
Çitli ne yani? Eşlemek için mi kullanacak?
He.
Koca kümesi.
He.
Kafayı mı yedin lan?
Niye?
Kocaman oğlum bu ne gerek var ona?
Yok abi ya ancak.
Ne?
Kaç çift var görmüyor musun? Daha gelir de yani renk.
Bunda eşleşecekler yani.
Çift tane değil. Yavruyu bunda alayamıyor.
Ha tamam anladım. Ha. Üretim haline alacak.
He.
O?
Bu yavruyu alıp oraya atacağız. Alıp oraya atacağız.
Ondan bunu at bence.
Yok. O geniş ya.
Yavruyu orada al bunu at.
Ora. Daha geniş.
İyi değil mi?
Yok.
Benim.
Çok yavru alırım mı diyorsun?
Çok alaya zaten biz çiftli çiftli alayız. Tekli değil.
Zaten şunun şimdi de şunun siparişi var. Gökhan.
Öyle mi?
Ha. Dün adamın birisiyle görüştüm.
İnternette mi var?
Adama dedim bana buna bir dişi ver dedim. Adam abi bu sende mi gerçekten? Bende dedim.
Hangisinin lan?
Kuyruğu beyaz var ya gri.
Ha.
Bende dedim. Sen dedi o böyle eline al da onun bir fotoğrafını çeksene kendinle.
Ha, kuyrukları beyaz ondan mı?
İnanmadı bana. Ya dedim vallahi kuş bende abi, ben senden dişi istiyorum. Tamam ben sana dedi dişi ayarlayacağım söz ama diyor kuşu eline al böyle bir fotoğrafını var.
Ha, inanmıyor sen de. Allah Allah.
<laughs> O kuş bu kuş bence sende değil diyor. Sen internetten çekiyorsun.
Şu A kuyruk şeyi mi diyor?
He. O kuşun bende olduğuna inanmıyorlar.
Bülent abi de inanmıyor.
Şu kahverengiden sanki bir tane daha vardı Sinan.
Gözüyle görüyor gene inanmıyor.
Oğlum oyun kuşu seyretmek istemiyorum.
Kahverengi beyazdan.
Çek işte bak.
Yo. O yavruydu ya, öldü.
Kuş attım size. Oyun kuşu. Gözüm kuşu.
Kahverengi beyaz diyorum. Sen bir tane daha yok muydu getirdiğinde?
Öldü işte.
Ne zaman öldü?
Yavruydu o.
Mehmet'in oraya gideni demiyorum ya.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Mehmet'in oraya gidip geleni demiyorum ben.
Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Bir tane mi getirdin buradan?